Tonguç Akademi'den herkese merhabalar. Kampımız dolu dizgin devam ediyor arkadaşlar. Hemen şöyle programımızı alalım. Neler yapmıştık? Modern periyodik sistemden bahsetmiştik. İlk dersimiz arkadaşlar on birinci sınıfın da ilk ünitesi bu olacak zaten. Ve hemen ardından Gazlar adı altında bir ünite bizi bekliyor olacak. İşte bu dersimizde de bahsedeceğimiz konu tam olarak gazlar olacak. Sonrasında da sıvı çözeltiler isimli bir ders yine bizi bekliyor olacak kampın içerisinde arkadaşlar. Peki gazlardan bahsedeceksek burada hangi bilgilere bizim ihtiyacımız olacak? Hani dokuzda onda neleri öğrenmiştik ki onları e, nasıl cebimizde tutacağız ki tekrardan karşımıza çıksın ve bunu değerlendirmeye alalım. Bak, gazların genel özellikleri dokuzuncu sınıfta öğrenmiştik. Ya da gazları tanımlayan temel özellikler yine dokuzuncu sınıfta öğrendiğimiz çok önemli bilgilerdi. on birinci sınıfta bu ünitede yine bunlarla başlayacağız arkadaşlar. Bazı birimlerden bahsetmiştik. Yine bu e, temel özelliklerle ilgili hacim gibi, basınç gibi, sıcaklık gibi e, bazı önemli özellikler vardı ve bunların birimlerini görüyor olacağız. Kütle mol ilişkisi, yani mol kavramı burada çok önemli bir yere sahip olacak arkadaşlar. Çünkü gazların hacmi ile mol sayısı arasındaki ilişkiyi bu şekilde değerlendirmiştik. onuncu sınıfta da bunun üzerine önemli çalışmalar yapmıştık. Hatırlıyorsunuz dokuz ve ondaki bu bilgileri e, tekrar hatırlayacağız ki on birinci sınıfta rahatlıkla bu üniteyi hep birlikte e, cebimize koyabilelim arkadaşlar. Peki dokuz ve onda öğrendiğimiz bu bilgileri tekrar etmemiz sadece on birinci sınıfta mı bizim işimize yarayacak? Hayır arkadaşlar, tabii ki T Y T gibi bir sınav da bizi bekliyor gelecekte ve onun için de çok önemli bir çalışma olacak. Aslında burada birlikte yaptıklarımız. dokuzuncu sınıfta maddenin halleri gibi bir ünite vardı arkadaşlar. Burada gazlardan, gazların genel özelliklerinden ve gazları etkileyen temel özelliklerden bahsetmiştik. E, buradaki birimler üzerinde konuştuğumuz yer burası olmuştu. onuncu sınıfta yine gaz özellikleri, basınç, hacim, sıcaklık ve miktar ilişkilerinden bahsetmiştik. Özellikle de miktar üzerinde durmuş, yani mol kavramı ve hacim arasındaki ilişki üzerine yoğunlaşmıştık. İşte buradaki bilgileri de on birinci sınıftaki gazlarda, özellikle gaz kanunlarında tekrar tekrar kullanıyor olacağız. Ve tabii ki bu kamp esnasında çözeceğimiz yeni nesil soru tarzları da bizi T Y T'ye çok daha iyi bir şekilde hazırlamış olacak. Ve süreç boyunca arkadaşlar kullanacağımız kaynak, hepiniz biliyorsunuz, büyük çoğunluğu sahipsiniz zaten. ondan on bire hazırlık seti olacak arkadaşlar. Birçoğunuz sahipsiniz zaten. Sahip olmayanların bir an önce edinmesini şiddetle tavsiye ediyoruz. Neler vardı ka- kaynak olarak içerisinde? Şöyle tekrar bir göz atalım isterseniz. Matematik ka- kitabıyla başlıyordu arkadaşlar. Matematik kitabını zaten bir önceki kampta tamamladınız bile. Şimdi F K B kitabını bitirme zamanı. Bunun içerisinde neler var? Hem fizik hem kimya hem biyoloji derslerinden e, yeni nesil sorularla hazırlanmış testler var arkadaşlar. Önemli sorular var. Bunları çözdüğümüz zaman e, tabii ki derslerimizin ardından e, güzelce o konuları tekrar etmiş ve e, evet ben bu bilgileri biliyorum, artık on birinci sınıfa hazırım demiş olacaksınız. Ve tabii ki bir de edebiyat, tarih ve coğrafya için aynı çalışmayı yaptığımız bir kitabımızda yine sizi bu e, setin içerisinde bekliyor olacak arkadaşlar. O zaman haydi da başlayalım bakalım.
O zaman hiç boşluk bırakmayalım, geçelim bakalım. Gazların genel özelliklerini şöyle bir hatırlayalım arkadaşlar. Gazları sıvılardan ve katılardan ayıran en önemli özellikleri aslında tanecikler arasındaki boşlukların çok daha fazla olması. Tanecikler arasındaki bu boşlukların fazla olması neye sebep oluyordu? Gazların sıkıştırılabilir olmasına sebep oluyordu. Tabii ki bunun tam tersi de mümkün. <clears throat> Gazlar aynı zamanda genleşebiliyorlar. Basınç veya sıcaklık değişimi sayesinde hacimlerinde değişiklik gerçekleşebiliyor ki gaz kanunlarının temelinde de aslında bu özellikler yatıyor. Genel olarak şöyle bir sayalım o zaman. İlk ve konuyla ilgili en önemli özellik sıkıştırılabildiklerinden dolayı düşük sıcaklık ve yüksek basınçta sıvı hale de getirebiliyoruz. Gazlar sıcaklık etkisiyle genleşebiliyor. Bir sıcaklığı artırdığımız zaman hacminin arttığını görebiliyoruz. Mesela bir balonu sıcak bir ortama koyduğunuz zaman hacminin arttığını görürüz. Bu neden kaynaklanıyor? Sıcaklığı aldığı zaman genleştiği anlamına geliyor. Yani tanecikleri arasındaki boşlukların arttığı anlamına geliyor. Katı ve sıvılara göre aynı hacimde daha az tanecik bulunduklarından gazların yoğunluğu katı ve sıvılara göre çok daha düşük oluyor arkadaşlar. Çünkü katıların tanecikleri arasında boşluk çok az, sıvılarda da aynı şekilde çok az. O yüzden onlar sıkıştırılamıyorlar ama gaz tanecikleri arasındaki boşluklar o kadar fazla ki birim hacimde çok daha az tanecik içeriyor. E bu da birim hacimdeki kütlelerin az olmasına sebep oluyor. E birim hacimdeki kütle yoğunluk demek, bu nedenle de gazların yoğunluğu daha düşük oluyor tabii ki. Gaz tanecikleri çok hızlı hareket ediyorlar. Bu nedenle en düzensiz hal olarak değerlendiriliyor. Yine bu çok hızlı hareket etmelerinin sebebi bir, sıcaklıklarının yüksek olması, iki, tanecikler arasındaki boşluktan ötürü tanecikler arasındaki etkileşimin zayıf olması. Bu iki sebepten ötürü en düzensiz haldir arkadaşlar ve gaz tanecikleri yine bu düzensizliklerinden ötürü öteleme, dönme ve titreşim hareketlerini yapma şansına sahip oluyor. Yani bunlarda katılardan bahsediyorsak sadece titreşim hareketi yapabiliyorlardı ya da sıvılar sadece titreşim ve öteleme hareketi yapabiliyorlardı. Gaz tanecikleri bu düzensizliklerinden ötürü bu üç hareketi de gerçekleştirme şansına sahip oluyor. Tabii ki bu kadar değil. Gazların bu düzensizliği onlara çok farklı özellikler de kazandırıyor. Düzensiz, dolayısıyla da yayılabiliyorlar. Çünkü sürekli ve her yönde hareket ediyorlar. Her türlü hareketleri yapıyorlar. Bu nedenle gazlarla ilgili diyeceğiz ki bulundukları kap içinde hem birbirleriyle hem de kapın çeperleriyle çarpışarak basınç uygularlar. Bunu basıncın az sonra tanımı olarak da yapacağız. Ve bu basınç kabın her noktasında aynıdır diyeceğiz. Mesela katılarda basıncı değerlendirirken sadece tabandadır diyorduk. Ya da sıvılarda sadece işte yüksekliğe bağlı olarak değişkenlik gösteriyordu. Her yerde aynı değildi. Ama gazlar her yere aynı şekilde çarpma uyguladıkları için kabın her yerinde aynı basıncı oluşturuyorlar.
Bulundukları ortama kolaylıkla yayılıyorlar çünkü çok fazla hareket ediyorlar, her yöne gidiyorlar. Gaz tanecikleri arasında çekim kuvvetleri katı ve sıvılarınkine oranla çok daha az olduğu için tanecikleri birbirinden uzaktır ve bağımsız bir şekilde hareket ediyor. Zaten bu nedenle en düzensiz haldir dedik. Gazların belirli şekilleri ve hacimleri yoktu. Katılarda ne dedik? Hem şekilleri hem hacimleri belirli. E, sıvılardan bahsederken hacimleri belli, şekilleri belirsiz bulundukları kaba göre değişiyor dedik. Ama gazlarda ikisi de belirli değil. Dolayısıyla da bulundukları kabın şekli ve hacmi neyse gazların şekli ve hacmi ona eşit oluyor. Ve gazlar birbiriyle karıştığı zaman hani katı sıvı homojen, katı sıvı heterojen karışımlardan bahsedebiliyoruz ama gaz gaz heterojen karışım diye bir şey yok. Çünkü bulundukları kaba tamamen yayılıyorlar. Dolayısıyla birbiri içerisinde de tamamen e, karışıp homojen karışımlar oluşturuyorlar. Gazları tanıyan ve tanımlayan bazı genel özellikler var arkadaşlar. dokuzuncu sınıf konularından burayı biraz daha net bir şekilde hatırlarız. Bunların ilki olarak basınçtan bahsetmiştik. Basıncı E, tanımlarken hani kap çeperlerine yaptığı çarpmalardan ötürü oluşan kuvvet olarak değerlendirmiştik ve basıncı atmosfer basıncı olarak öncelikle bir göz önüne alabiliriz. Atmosfer dediğimiz şey aslında bir gaz karışımıdır sonuçta, bir gaz yapısından oluşuyor ve yeryüzüne tabii ki bu gaz taneciklerinin uyguladığı çarpmadan ötürü bir basınç uyguluyor. İşte bu atmosferin yeryüzüne uyguladığı ya da yeryüzünde biz varsak bizim üstümüze uyguladığı basınca da atmosfer basıncı adını veriyoruz ve barometre ile ölçüyoruz. Burayı unutmuyoruz. Atmosfer basıncı ile ilgili ne biliyoruz? Yükseklik arttıkça atmosfer basıncının düştüğünü biliyoruz. Hani kaynama noktası da bu nedenle yükselti arttıkça düşüyordu. Dolayısıyla bunu gazın miktarıyla ilişkilendirebiliriz. Yani neden deniz seviyesinde ya da düşük rakımda daha yüksek basınç uyguluyor? Çünkü daha düşük seviyelerde daha fazla gaz taneciği var. Biz rakımı yükselttikçe, daha yüksek bir noktaya gittikçe havadaki gaz taneciğinin sayısını azaltmış oluyoruz. Havadaki gaz taneciğinin sayısının azalması demek gaz basıncının, dolayısıyla da aslında atmosfer basıncının azalması demektir arkadaşlar. Peki basıncı, gaz basıncını şöyle tanımlayalım ve birimlerinden bahsetmeye başlayalım. Kapalı kapta bulunan gazlar hem birbirleriyle hem de kap çeperleriyle sürekli çarpışıyorlar dedik. Çünkü gaz tanecikleri sürekli ve her yöne hareket ediyorlar. Bu çarpışmadan kaynaklanan ve kap çeperlerinde birim yüzeye uygulanan dik kuvveti de işte basınç olarak isimlendireceğiz. Gaz basıncı adını vereceğiz buna arkadaşlar. Burada bazı birimler ön plana çıkacak. A T M, A T M dediğimiz şey aslında deniz seviyesinde ölçülen atmosfer basıncıdır. Bunu bir atmosfer olarak değerlendireceğiz. Milimetre civa ve santimetre civa ve torr birimleri karşımıza çıktığı zaman da şunu hatırlıyoruz. Ne diyorduk? İşte yetmiş altı santimetre civa. Bu aslında yetmiş altı santimetre yüksekliğindeki civa sıvısının yaptığı, tabanına yaptığı sıvı basıncı demektir arkadaşlar. Bir atmosfer basınç işte o sıvı basıncına eşittir. E, dolayısıyla milimetre civada e, bunu on katı olmak zorunda milimetre ve santimetre arasındaki ilişkiden ötürü yedi yüz altmış milimetre civaya aynı zamanda eşittir.
bir milimetre civa da Torricelli'nin adından gelen bir tor basıncı eşit oluyor. Bu nedenle yedi yüz altmış milimetre civa eşittir yedi yüz altmış tordur. Dolayısıyla bu bir atmosferi eşittir şeklinde yorumlayabiliriz. Peki bunlar arasındaki geçişleri o zaman yapalım. E, çünkü bu ünitemizde ilerleyen zamanlarda sıklıkla bu birimler arasında geçişi yapmamız gerekecek. Mesela bize otuz sekiz santimetre civa gibi bir basınç değerinden bahsetse ve bunu atmosfere çevirmemizi istese ne demiştik? Bir atmosfer yetmiş altı santimetre civaydı. otuz sekiz yetmiş altının yarısı olduğuna göre bir atmosferin yarısını almamız lazım. Yani sıfır nokta beş atmosfer gibi bir basınçtan bahsediyormuşuz. bin beş yüz yirmi milimetre civadan bahsediyorsa hemen bakıyoruz, bin beş yüz yirmi yedi yüz altmışın iki katı. Dolayısıyla eğer yedi yüz altmış milimetre civa bir atmosfere eşitse bin beş yüz yirmi milimetre civa iki atmosfer basınca eşit olmak zorundadır. sıfır nokta beş atmosferi tor cinsinden birime çevirmemizi istiyorsa arkadaşlar ne yapacağız? Diyeceğiz ki bir atmosfer yedi yüz altmış tora eşit olduğuna göre sıfır nokta beş atmosfer bunun yarısı kadar olmak zorundadır. Yarısı kaçtır peki? Tabii ki üç yüz seksen tora eşittir. iki yüz tor kaç santimetre civadır? Bakın toru santimetre civaya çevirmemizi istiyor. Sadece arada on katlık bir fark var. Dolayısıyla yirmi santimetre civaya eşittir. Çünkü iki yüz tor dediğimiz şey aslında iki yüz milimetre civadır. E, milimetrenin santimetreye çevrilmesi de ona bölmekle mümkün olacaktır. Bu basınçtı. Gelelim hacme. Hacmi tanımlarken ne dedik? Katıların ve sıvıların belli hacmi var ama gazların belli bir hacmi yok. Nasıl olurdu peki bunların hacmi? Dedik ki bulundukları kabın içerisine tamamen yayıldıkları için bir gazın hacmini ölçmek istiyorsak kabın hacmini ölçmemiz yeterlidir. Yani bir bir litrelik şişenin içerisinde gaz varsa onun hacmi bir litredir. O şişenin ağzını açar, odaya yayılmasını sağlarsın. Bu artık o gazın hacminin odanın hacmine eşit olduğunu bize gösterir. Yani kabın hacmi tanecik sayısıyla hiç alakası olmaksızın gazın hacmini bize verecektir. Peki buradaki birimlerimiz nelerdi? Hemen birimleri hatırlayalım. Şimdi mililitre vardı. Mililitre arkadaşlar bir mililitre demek bir santimetre küptü. bir desimetre küp bunun bin katı olduğuna göre bir çarpı on üzeri eksi üç metre küp değerine eşit olması gerekiyordu. Ve bir desimetre küp aynı zamanda bir litreye eşitti arkadaşlar. Bu tabii ki bin litre veya bin santimetre küpe eşit değerleri bize verecektir. Peki bunlar arasında hemen basitçe geçiş işlemlerimizi yapalım birkaç tane. üç desimetre küpü litreye çevirmemizi istiyorsa ne dedik? bir litre bir desimetre küptür. O zaman üç desimetre küp tabii ki üç litredir. Litreyi mililitreye çeviriyorsa litre ile mililitre arasındaki geçiş neydi? bin katını almamız gerekiyordu. Dolayısıyla iki bin mililitreye eşit olduğunu göreceğiz. yüz mililitreyi litreye çevirmemizi istiyor arkadaşlar. Mililitreden litreye geçişi nasıl yapacağız? bine bölerek yapacağız. Dolayısıyla tabii ki sıfır nokta bir litreye eşittir. Veya sıfır nokta beş desimetre küpü metre küpe çevirmemizi istiyorsa desimetre küple metre küp arasındaki geçişi nasıl yapıyoruz?
Bine bölerek yapabiliyoruz. Dolayısıyla beş çarpı, yani bu beş çarpı on üzeri eksi bir ya, beş çarpı on üzeri eksi dört metre küpe eşit olduğunu söyleyebiliriz bine bölünmüş halini alarak. Sıcaklığa gelecek olursak, sıcaklık arkadaşlar bakın bunun tanımı çok önemli. E, T Y T'de, A Y T'de yorum sorularında karşımıza gelecektir. Gaz taneciklerinin sahip olduğu ortalama kinetik enerjiyi belirten büyüklüğe bir sıcaklık adını vereceğiz. Yani sıcaklık denince aklımıza doğrudan ortalama kinetik enerji gelecek. Bir maddenin, taneciklerin ortalama kinetik enerjisini değiştirmek istiyorsak yapabileceğimiz tek şey var, o da sıcaklığını değiştirmek. Peki sıcaklığı bu şekilde tanımladığımıza göre birim olarak neleri kullanıyorduk? Hemen hatırlayalım. Şimdi iki tane temel birimimiz var bizim kimyada ve bu ünitenin içerisinde kullanacağımız ve yoğun olarak bu ikisi arasındaki geçişi yapıyor olacağız. Birincisi Celsius, günlük hayatımızda da kullandığımız santigrat derece cinsinden ifade ettiğimiz sıcaklık değeriydi. İkincisi Kelvin, bilimsel bütün işlemlerde kullandığımız sıcaklık değeri arkadaşlar. Bunlar arasında hani aslında termometre ile ölçüyoruz. Bunlar iki farklı termometre, aynı sıcaklığı farklı derecelerle, farklı sayılarla ifade eden termometreler, dolayısıyla değerler olacak. Celsius suyun donma noktasını ve kaynama noktasını sıfır ve yüz şeklinde alırken Kelvin cinsinden termometre iki yüz yetmiş üç ve üç yüz yetmiş üç olarak alıyor. Dolayısıyla ikisinin arasında da yüz bölmelik bir ifade değeri olduğu için arkadaşlar Kelvin'den Celsius'a geçmemiz için yapmamız gereken tek şey bu değeri iki yüz yetmiş üç ile toplamak olacak. Yani Kelvin Celsius'un iki yüz yetmiş üç fazlasına eşit olmak zorunda. Burada şöyle bir durum önemli arkadaşlar. Kelvin cinsinden sıcaklıktan bahsediyorsak hani neden özellikle iki yüz yetmiş üçü suyun donma noktası olarak kabul etmiş? Çünkü sıfır Kelvin demek mutlak sıfır demektir. sıfır Kelvin'in altında bir sıcaklık değeri yoktur. Çünkü hani tanımdan gidelim, ortalama kinetik enerji bize sıcaklığı veriyordu ya. sıfır Kelvin o kinetik enerjinin sıfırlanması demek. E, sıfırın altına düşemeyeceğine göre bir enerji değeri, sıfır Kelvin'in altında bir sıcaklık değeri de yoktur. İşte bu yüzden nasıl ki Kelvin'in sıfırına mutlak sıfır diyorsak Kelvin cinsinden ölçülen bütün sıcaklıklara mutlak sıcaklık adını vereceğiz. Herhangi bir soruda, herhangi bir yerde mutlak sıcaklık kavramıyla karşılaşıyorsak bu Kelvin cinsinden sıcaklık değeri demek oluyor. Peki, şimdi santigrat derece ve Kelvin cinsinden sıcaklıkları karşılaştıracak olursak, bunlar arasında geçiş yapacak olursak ne yapacağız? Dedik ki sadece aralarında iki yüz yetmiş üçlük bir fark olacak. Yani sıfır santigrat dereceden bahsediyorsa bu aslında iki yüz yetmiş üç Kelvin dereceye eşittir. Veya yirmi yedi santigrat derece diyorsa yirmi yedi artı iki yüz yetmiş üçten üç yüz Kelvin gibi bir sıcaklık değerine eşit olduğunu gösterir. Ya da Kelvin'den santigrat dereceye geçiyorsak beş yüz kırk altı Kelvin, e, iki yüz yetmiş üçün iki katı olduğuna göre beş yüz kırk altıdan iki yüz yetmiş üçü çıkardığımız anda neyi bulacağız? iki yüz yetmiş üç santigrat dereceye eşit olduğunu bulabiliriz. Veya Eksi yetmiş üç e, Kelvin diye bir sıcaklık değeri tabii ki yok. Eksi yetmiş üç santigrat dereceyi Kelvin'e çevirecek olursak. Yapmamız gereken tek şey nedir? Eksi yetmiş üçün üzerine iki yüz yetmiş üç eklemektir. Yani iki yüz Kelvin gibi bir sıcaklığa ulaşmış olacağız. Başta da söylediğimiz gibi negatif Kelvin değeri yoktur arkadaşlar. Öyle bir sıcaklık değeri yok. İnilebilecek en düşük sıcaklık değeri sıfır Kelvin'dir. Bu da eksi iki yüz yetmiş üç santigrat dereceye eşit olacaktır tabii ki. Miktara gelecek olursak işte onuncu sınıftaki mol kavramı konusunu hatırlayacağımız nokta burası olacak. Bir gazın içerdiği tanecik sayısını belirten büyüklüğe miktar diyeceğiz arkadaşlar ve burada mol kavramını kullanıyor olacağız. Şimdi tanecikten kastımız ne burada? Tabii ki maddenin yapısına göre değişecek. Bu gaz moleküllerden de oluşabilir, atomlardan da oluşabilir. İşte oluşturan temel tanecikler atomsa atom sayısına bakacağız. Molekül yapısıysa molekül sayısına bakacağız. Ve şöyle bir bilgimiz vardı. Avogadro sayımız vardı. altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç olarak bir mol demek Avogadro sayısı kadar ki sembol olarak da şöyle N A sembolünü kullanıyorduk. Bu kadar tane tanecik içeriyor olması gerekiyor. Mesela helyum gazından bahsediyorsak bu ne demek oluyor? altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane helyum atomu ve azot molekülünden bahsediyorsa yine bu kadar Avogadro sayısı kadar azot molekülü, amonyak molekülünden bahsediyorsa da bu kadar e, amonyak e, molekülü olması gerekiyor elimizde ki biz bunu bir mol olarak değerlendirebilelim. Ve diyeceğiz ki eğer sıcaklık ve basınç eşitse tanecik sayısıyla hacim doğru orantılı olmak zorundadır. Yani e, eşit hacimdelerse bunun içerdiği helyum atomu sayısıyla azot molekülü sayısı ve amonyak molekülü sayısı birbirine eşit olmak zorundadır. Eşit sıcaklık, eşit e, basınç ve eşit hacimden bahsediyorsak. Peki onuncu sınıftaki şu kütle mol ilişkisini bir hatırlamamız çok önemli olacak bu ünitede de rahat etmemiz için. Şimdi nasıl bir işlem yapıyorduk? Mesela karbondioksitten bahsediyorsak. Bakın mol sayısını kütleden yola çıkarak bulacağız. Karbondioksitin öncelikle molekül kütlesini bularak başlıyorduk. Böyle bir soru karşımıza geldiği zaman. Diyorduk ki karbon atom kütlesi on ikiymiş artı iki tane oksijen var ve oksijen atom kütlesi on altıymış. Buna göre kırk dört olarak bulacağız karbondioksitin molekül kütlesini. Bu ne demek? bir mol karbondioksit molekülü kırk dört gram kütlesine sahiptir demek oluyor. Buna göre elimizdeki bu yirmi iki gram karbondioksit kaç moldür işlemini yapacağız? Yarısı kadar olduğuna göre demek ki elimizde sıfır nokta beş mol karbondioksit varmış diyorduk. Mesela metandan bahsediyorsak hemen molekül kütlesini hesaplayalım. on iki karbonlardan geliyordu. dört çarpı bir hidrojenlerden geliyordu. Dolayısıyla on altı olarak buluyorduk. Hemen diyorduk ki bir molü on altı gram kütlesine sahip olduğuna göre bu otuz iki gram metan kaç moldür?
iki katı olduğuna göre demek ki elimizde iki mol metan varmış. Veya amonyaktan bahsediyoruz. on yedi gram amonyak vermiş. Hemen molekül kütlesini hesaplıyoruz. on dört amonyaktan geliyor, azottan geliyor pardon. üç çarpı bir de hidrojenlerden geliyor. on yedi olarak buluyoruz. Yani bir molü on yedi grammış. O zaman on yedi gram dediğimiz şey doğrudan bir mole eşit olmak zorunda zaten. on bir gram propan gazından bahsediyorsak hemen yazalım. C üç H sekiz üç çarpı on iki karbonlardan gelecek. sekiz çarpı bir hidrojenlerden gelecek. Dolayısıyla yine kırk dört olarak bulacağız. Eğer bir molü kırk dört gram kütlesine sahipse bizim elimizdeki bu on bir gram kaç moldür diyeceğiz. Basit bir oran orantı hesabıyla sıfır nokta yirmi beş mol propandan bahsettiğimizi anlayacağız. Şimdi kütleden yola çıkarak mol sayısı ile ilgili böyle yorum yapıyorduk. Peki molle hacim arasındaki ilişkiyi nasıl kuruyorduk? Arkadaşlar burada iki tane önemli değer vardı. Normal şartlar altında ve oda sıcaklığında. Normal şartlar altında dediğimiz bir atmosfer basınç ve sıfır santigrat dereceydi. Oda koşulları bir atmosfer ve sıfır sant-, e, yirmi beş santigrat dereceydi. Özür diliyorum, hemen şunu düzeltelim. bir atmosfer ve yirmi beş santigrat derece sıcaklıktı. Burada bir mol gaz yirmi iki virgül dört litre hacim kaplıyordu. Oda koşullarında yirmi dört virgül beş litre hacim kaplıyordu. Buna göre sekiz gram metandan bahsediyorsak hemen metanın mol kütlesinin on altı olduğunu az önce hesaplamıştık zaten, koyabiliriz. on iki artı dörtten on altıdır. Dolayısıyla bir mol on altı gram olduğuna göre sekiz gram metan kaç moldür? Hemen bunun sıfır nokta beş mol olduğunu hesaplayabiliyorduk. Buna göre şimdi normal şartlar altında kaç litre hacim kaplamasını bekleriz? bir mol yirmi iki virgül dört litre olduğuna göre sıfır nokta beş molü yani yarısı tabii ki on bir virgül iki litre hacim kaplayacaktır. Gelelim bu tarafa, bir molü yirmi dört virgül beş litre hacim kapladığına göre sıfır nokta beş molü kaç litre hacim kaplayacaktır? Tabii ki yirmi dört virgül beşin yarısı kadar yani on iki virgül yirmi beş litre hacim kaplayacaktır. Aynı kütlede helyum varsa elimizde sekiz gram helyumdan bahsediyoruz. Bakın helyumun atom kütlesi dörtmüş. Dolayısıyla sekiz gram olduğuna göre bunun iki mol olduğunu anlıyoruz. Aynı kütlede olmalarına rağmen farklı mol sayısına sahipler tabii ki atom cinsi ve molekül yapısı farklı olduğu için. Buna göre bir mol yirmi iki virgül dört litre ise iki molü bunun iki katı kadar yani kırk dört virgül sekiz litre hacim kaplıyordur. Oda koşullarına geldiğimiz zaman bu şartlardan bahsediyorsak bir molü yirmi dört virgül beş litre hacim kapladığına göre iki molü tabii ki yirmi dört virgül beşin iki katı kadar hacim kaplaması gerekiyordur. Yani kırk dokuz litre hacme sahip olmalıdır diyebiliriz. O zaman güzelce tekrarımızı yapıp bilgilerimizi hatırladığımıza göre ne yapıyoruz? Tabii ki ödüllü sorumuzu cevaplandırıyoruz ve yorumlarda paylaşmayı ihmal etmiyoruz. Hepinize sağlıklı günler ve keyifli tatiller diliyorum. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar.